Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte benim linçlerimi okuyacağız ve bu benim ilk defa sesimi gösterdiğim bir video. Normalde sesimi yayınlamıyorum biliyorsunuz. Hepsine cevap vereceğim ama saygılı olmaya çalışacağım. Belki videoda atmam, emin değilim. İlk yorumumuz kızlar futbol konuşmasa. Arkadaşlar ben zaten bu videoyu Beşiktaşlı olduğum için ve Beşiktaş'ın hakkı yendiği için attım. Böyle genelleme yapmayın lütfen. Kızlar futbol konuşmasa diyorsunuz da erkekler konuşabilir, kızlar neden konuşamıyor? Yazmışlar Beşiktaşlı olup kendini bir şey sanan şahıslar olmasa. Ben kendimi bir şey sanmadım orada. Sadece kanıt attım ve bazı kuduranlar olmuş. Siz niye bu kadar kudurdunuz ben anlamadım. Sadece savunma yaptım. Beğenmiyorsanız geçin. Diğer yorum <laughs> 4. sınıf. Ben kanalımın ilk başından beridir yeni sınıfa geçtiğimde ben bu sınıftayım işte diye söylüyorum zaten. Bir yalan söylediğim şey yok. <clears throat> Ben 6. sınıfım. Bu asla yalan söylemiyorum. 6. sınıfım. Küçüğüm evet. Ve o videoda şeydi. Birisi bana aa Rosem hayatım olmuş deyince benim tepkiler falan yazıyordu. 4. sınıf yazmış. O bizim sınıfla aramızda bir şey yani. Size ilgilendiren bir şey değil. Oğlum Sefo'yu dinleyen dinlesin, kim kime karışıyor yav yazmışlar. Bu bir linç değil aslında. Sadece öylesine yorum yazmış bence arkadaş. Ben orada Sefo'ya söylenen kötü söylentileri yazdım ve Sefo'ya edit yaptım. Zaten ben olayı karıştırmak için falan yapmamıştım bu videoyu. Sadece hani bir savunma olsun, öylesine video fikri olsun diye, aktif olamıyorum çünkü. Yapması da kolaydı, o yüzden öyle bir şey yaptım. Diğer yorum aktif ol. Ama bu bir linç değil zaten. Hem de yazan arkadaşı çok seviyorum. Benim aktif yorum yapan takipçilerimdendir kendisi. Aktif olmaya çalışıyorum ama bu aralar çok fazla olamayabiliyorum. O benim sorunum. Üzgünüm. Daha aktif olmaya çalışacağım inşallah. <laughs> Diğer yorumumuz İnayet Feyza Beşip. Lütfen böyle yorumlar yapmayın. Çünkü artık bizim yani hoşlanmıyorum bu yorumlarınızdan, yapmayın. Diğer yoruma geçelim. Sen gerçekten ışınlanabiliyor mu? PUBG videoma böyle bir yorum geldi. Ben de şey yazmışım. Aynen kanka ışınlanabilme özelliğim var yazmışım. O sadece akım olduğu için yaptım ve o aralar PUBG'ye bağımlıydım. Oynuyordum. Bayağı oynuyordum. Gece yarılarına kadar gece yarıları da oynuyordum. Şu anda da oynuyorum. Başka bir hesap açtım. <clears throat> Gayet aktif oynuyorum yani. Öylesine atmıştım.
Aman tanrım, çok havalı. Ben o videomda şey yazmıştım. Kitap karakteri olarak şey yapıyorum. Onun ismi geçiyor falan diye. Sadece kitap yazdığımı söyledim. O da çok havalı olduğumu söyledi. Ben de teşekkürler falan yazdım ama o büyük ihtimalle benimle dalga geçmeye çalıştı. Çok da umursamadım. Önemli değil benim için. <laughs> Diğer yorum. Çalıp sadece ismini yazmış da olabilirsin. Çünkü senin isminin altında başka bir hesap ismi vardı. O ismi silip at, bir de çalmış mısın? Çalmamış mısın? O zaman bakarız, bu kanıt değil. Arkadaşlar o videomda fancamın üstünde yazı yazıyordu ve fancamları ben seçiyorum ama üstünde yazı olduğunu fark etmemişimdir büyük ihtimalle. Sadece bir tane fancamda isim yazıyormuş ve arkadaş bunu fark etmiş, beni linçlemeye başlamış. Oğlum sana ne ya? Çalsam da sana ne? Diğer şeylerde de şey çalmışsın ya, orada yapanın ismi yazıyor. Videoyu çalacaksan düzgün çal bari. Bir de arkadaşlar en başa alırsanız görürsünüz çalmamış. Evet, o da beni savunmak istemiş. Teşekkür ederim. Yine söylediğim gibi fancamda isim yazıyordu. Bu benim sorunum değil. Fancamı yapan kişinin sorunu. Çalmadım yani. <laughs> Diğer yorum. Hayırdır Rose benim karım. Arkadaşlar biz burada Rose'yi paylaşamıyor muyuz? Yani ikimiz de fanız, bunu anlayabiliyorum ama bunu yapmanız çok cringe değil mi? Gerçekten toksiksiniz ya. Toksik number one'lardan, fanselerden çok nefret ediyorum. Lütfen kendinize gelin. Biz burada Rose'yi atıp tutmuyoruz. İkimizin de destek olması gerekiyor Efe. Ama sadece saçmalamış bence. Diyelim dedim. <laughs> Blackpink Jisoo Jennie Lisa yaptım. Lisa ile Jennie'yi ship olarak koydum. Bir ile Rose'yi koydum. Hani ben Lisa'yı shipliyorum ya, Jen Lisa değil. O da şey yazmış. Sensin hiç yakışmıyor. İkisi çok uyuyor. Blackpink'i seviyorsan tek Rose'yi değil. Hepsini seveceksin. Hepsini birbirine yakıştıracaksın. Hiç güzel olmamış video. Teşekkürler. Akım aşkım yazmışım. Ben nasıl bu kadar nazik cevap vermişim anlamadım. Sen bana bu kadar niye saydırdın? <laughs> Çünkü ben burada yanlış bir şey yapmadım arkadaşlar. Sadece shiplediğim kişiye video yapmak istedim. Olamaz mı? O zaman ben de önüme gelene sen bunu shiplemişsin, Jisoo ile Jennie daha çok yakışıyor falan yazayım. Olur mu? Ben bir ara Lisa'nın esnekliğini kanıtlamaya çalışıyordum. Çünkü çok fazla yorum geliyordu. Alaka yok yazmışlar. Alaka yoksa geçebilirsin. Teşekkürler. Biri de peki sen bunu açıklamak için neden bu kadar kuduruyorsun yazmış. Ben sadece idolü savunmaya çalışıyorum sizin linçlerinize karşı. Peki sen niye izlerken bu kadar taktın kafana, neden kudurdun?
Kim ne olmuş yazmışlar. Ben büyük ihtimalle neden Rose'nin antileri var deyip Rose'nin tatlı videolarını veya Jennie'ye yapmıştım. İkisini de yaptığım için karıştırıyorum, hangisini yazdığımı bilmiyorum arkadaşın. Antik sen de saygı duymanı istiyorum zaten. Çünkü bu bir saygı meselesi. Sen ona saygı duymazsan ben de sana saygı duymam. Ama sonra arkadaş zaten nazikçe cevap vermiş. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın ya da bakın, Nevoman meyvesi dışında çok kötüydü. Beğenmiyorsan izleme. Bu arada Nevoman Lisa'nın şarkısı olan. Ben orada Nevoman'ı çok beğendiğimi falan anlatmıştım. Ben de öznel fikrimi yazmışım. Evet, öznel fikrim. Nesnel bir şey değil. Beğenmiyorsan izlemezsin. Video değil, videon güzel değil. Tamam, geç. Başka bir yorum da maalesef ki 2-3 yıl sonra hevesin bitecek. O iş zaten bana bağlı ve senin karışabileceğin bir durum yok. İster severim, ister sevmem. Sen buna karışamazsın. Bu kadarmış. Bu arada hepinizin yorumlarını okuyup kalp atmaya ve cevap vermeye çalışıyorum. Ama bazılarınız gözlerimden kaçıyorsa özür dilerim. Hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Bu aralar sadece bir tık yoğunum ama tatilde zaten boş zamanım oldu. Her gün video atmaya çalışacağım. Teşekkürler. Bay bay.